Kamp alanında size patika yolları göstereceğim. İnsanların hiç yürümediği. Şimdi çok nadiren, çünkü her taraf böyle çamur içinde. Ama güzel bir patikamız. Yolu falan çok güzel, biraz kayalıkların falan arasından yürüyorsun. Aşağısı direkt nehir. Her taraf kayıyor. Kaydığı için biraz yavaş hareket ediyorum. Sabah saat dokuz on civarı. Sabah kahvaltımızı yaptık dağda. Bir yayla evi tuttum. Çok güzel, zaten sularından belli. Evlerin otantik olduğu zaten belli. Şöyle bir yer tutuyorsunuz böyle. Baraka gibi. Güzel yanı güneş olsa da burası çok nemli. Çünkü sulak bir alan. Suyu, denizi falan görüyorsunuz. Gölü falan çok güzel. Sürekli şarıl şarıl yağan. Bu kamp alanında sadece dikkat etmeniz gereken solucanlar, yılanlar çıkıyor. Zaten büyük ihtimalle göreceğiz şimdi. Ben size göstereceğim zaten. Çünkü ben hep buradan yürüdüğümde mutlaka yavru olarak da görüyorum. Çünkü üreme mevsimi şu an. Üreme bir iki ay önce oldu. Büyük bir ihtimalle. Çünkü hep solucanların yavruları, yılanların yavruları şu an şeyde. Yerler hem nemli hem de ufak ufak kaya köklerini falan göstereyim size. Çok güzel. Bazı arkadaşlar buradan geçerken korkuyor. Ama şey çok güzel. Benim de kamp ekip arkadaşlarım var yanımda. Onlarla böyle şöyle biraz aşağı göstereyim. Bayağı yüksek bir alandayız şu an. Ortalama çok yüksek değil. on beş yirmi metre yüksekliği. Şimdi her taraf sulak, çamur, köşe. Özellikle tavsiye edeceğim şeylerden biri bu. Gezeceksiniz. Kocaeli ve e, Yalova termal, yani Yuvacık köyünde burası. Burası bir köy, kamp alanı. Ortalama e, bayağı bir şey yapmışlar. Yer güzel. Güzel, en güzel artısı otantik olması. Burada sabah yürüyüşü, her şey insanların kontrolünde, hani düzenli olması. Şöyle Gece saat on birde ben buradan bir yürüdüm. on birde yürümesi biraz korkunç oluyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü ya yılanlar var. Burada ne olacağı belli olmuyor. Soluncanlar, bilmediğiniz gerçekten bir sürü böcek var. Ee, zaten bungalov tarzında bir ev. Yani baraka gibi bungalov tarzında bir ev. Böyle şey kalıyoruz. Güzel yanı çok otantik, güzel, nehir falan süper. Zaten çırıl çırıl ses. Burada elinizden geldiği kadar ben bu videoyu biraz önceden çekiyorum. Koymadan önce. Çünkü neden? Ee, videoyu çekeceğim. Hiç dokunmayacağım. Olduğu doğallıkla çekeceğim. Zaten tepeleri görüyorsun, yukarı doğru çıkıyor böyle bayağı bir tepe. Bunu çekmemin nedeni en azından gerçi sesinden de sesim gelmiyordur da çekmemin nedeni şu an hiçbir şekilde yapı şey yapmıyorum. Hani bir herhangi bir çalışma yapmayacağım. Olduğu gibi bazen sesim nehir sesimi kesiyor. Yani göl, bu akarsu sesimi kesiyor olabilir. Ee, önemli olan onları da net çekmem. Hani onların da sesini duyun diye çekiyorum. Bakalım size küçük soluncanlar gösterebilecek miyim ya da yılanlar gösterebilecek miyim? Onu göstereceğim. Büyük ihtimal gösteririm. Böyle yukarıdan akan, hani aşağı doğru akan şeyler var. Böyle taşlar falan kendini bırakıyor. Şöyle görüyorsunuz. Yavaş yavaş yürüyelim. Ben size daha şey göstereceğim. Böyle zaten buralar hep ıslak. Daha dün bayağı bir fırtınalı bir gündü. Ee, Allah'tan kaldığımız sessiz. Bütün her şeyi odana sevkiyat yapıyor. Yani yemek yemek istediğin zaman, kahve içmek istediğin zaman hiç uğraşmıyorsun. Telefonla arıyorsun. Hemen yanında. Çıkmıyorsun yani. Yani çıkmak istediğin zaman şöyle dışarıdan alanlarımız var. Ya alanları var. Benim değil tabii onların. O alanlardan şey. Sadece burada dikkat etmeniz gereken yürüdüğün zaman yukarıdan bir şey düşmesi veya sizin aşağı düşmesi, şöyle mesela olduğu gibi. Burası komple aşağı doğru suya kadar düşüyor. Şöyle küçük küçük dikkat edilmesi gereken destekler falan var. Çok güzel. En azından içiniz falan açılsın diye böyle bir küçük video çektim. Şöyle. Şöyle dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bunlardan aşağı yılan kökleri yılan düşebiliyor. Ya da ne bileyim yukarıdan kayalıklardan taş falan üzerinize düşebiliyor. Buradan dikkat etmeniz gereken bu.
Şöyle. Koltukları falan böyle. Bayağı bir güzel. Hepsi doğal rengiyle çekiyorum. Hiçbir şekilde efekt eklemiyorum. Şöyle buradaki amacım hani doğanın gerçekten güzelliklerini göstermek size. Böyle buradan iki tane şerit yapmışlar ama biz yukarıda tepe olan kısımdan geçeceğiz. Böyle. Böyle küçük küçük bölmeler falan da var. Şu bastığımız yerler zaten hep çamur. Şöyle ayaklarımı da gösterebilirim. Dikkat etmemiz gereken sadece neye bastığımıza dikkat edin. Çünkü e, biz ben ne zaman buradan e, geçsem ya mutlaka böyle şey görüyorum. Bak zaten yukarıda yürüyüş alanları falan da var. Oradan ben geçmiyorum. Burası insanların çok fazla kullanmadığı bir alan benim şu an yürüdüğüm alan. O yukarı tarafı da herkesin genelde kullanmak istediği alanlar. Neden? Burada doğal şeyler, böcekler, şeyler görebiliyoruz. Şöyle ağaç kabukları gösteriyor. Şöyle. İnsanlar ürperiyor bazen böyle yerlerde. Ama benim buradaki amacım her şeyi böyle görmek için uçurak. Şöyle. Bakın çok ince bir şey. Çok ince bir alandan yürüyoruz böyle. Şimdi videomu keseceğim. Çünkü yılanların olduğu bölgeye geçtim ben. Gösterecektim aslında, gösteremedim. Çünkü yolun üzerinde görmüştüm. Ama yaklaşamadım çünkü bayağı büyük. Hemen görürsünüz zaten. Ortada beş, beş yirmi beş otuz saniye değil mi? İşte ormanın kenarında vardı. Şimdi burada kesiyorum. Herkese iyi eğlenceler. Biraz daha yürüyelim. İstiyorsanız çekebilirim. Hatta çekeyim size biraz daha. Şöyle. Şöyle patika yollarımızı biraz daha devam ettiriyorum. Böyle bir alan. Kesinlikle gezmenizi tavsiye ederim. Eğer küçük yılan da görmek istiyorum derseniz bakalım. Şansımıza ilk başta küçükler hep yollara düşmüştü. Giderken dönüşte çok fazla yoktu. Herhalde onlar da bizi görmek istemiyorlar. Ama tepeleri falan gösterebilirim şöyle. Böyle. Çok güzel yer. Konum süper, fevkalade. Daha sonraki videolarımda isterseniz gene ekleyebilirsiniz. Beni de görmek isterseniz de kendimi de göstereyim size ben.
Gene her zaman gibi bol bol gezeceğiz. Beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Devam edeceğiz. Görüşmek üzere.